Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Evet, bizler de sizlere Samsun Bafra'dan seslenmeye devam ediyoruz. Muhteşem bir yerdeyiz. İmaj Unlu Mamuller ve Bistro Kafe'deyiz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Adem Kızmış var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Adem Bey. Ve hemen imajı tanımak, tanımayanları da tanıştırmak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, bu sektöre bizim e, babalarımız yirmi beş sene önce burada başladılar. Ee, normalde bir elli senelik mazimiz var Ankara'dan beri. Ve ben e, devam ettiriyorum. Şu anda üç tane şubemiz var. Bafra'da iki, Atakent'te bir olmak üzere. Böyle e, devam ediyoruz. Müşterilerimizi seviyoruz. Onlar bizi seviyor. Onlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Bafra'da e, iyi durumumuz iyi, güzel yani.
Harika diyoruz. Evet, üç şubeyle hizmete devam ediyoruz dediniz.
Evet.
Şu an içinde bulunmuş olduğumuz şubemizden biraz bahsedelim istiyorum ben.
Tabii.
Çünkü sadece unlu mamullerin e, satışı ya da imalatının yapılmış olduğu bir yer gibi değil.
Değil.
Gerçekten de tam bir bistro, kafe, pastane, her şey bir arada, farklı birçok konsept birleştirilmiş.
Pastane. Evet.
Kaç metrekare bir alanda, kaç katlı bir alanda hizmet vermektesiniz?
Ee, bu, bu şubemiz üç katlı. Her katı yüz metrekare. Mesela e, en üst katımız teras. Terasta e, yaklaşık olarak haftanın iki üç günü e, nişan e, organizasyonlarımız var. Açık olduğu için e, vatandaşlar da seviyor, misafirlerimiz seviyor. E, orta katta e, bistro, kafe, salat bar tarzı e, devam ediyoruz. E, kahvaltı, aslen biz Rizeli olduğumuz için kahvaltı menülerimizde muhlama, omlet, e, kuymak gibi şeyler yapıyoruz. Bunlar seviliyor burada. İşte yaprak dolmasıydı, salatanın e, bazı çeşitlerini e, yapıyoruz. E, güzel yani şu anda bu şubemiz e, Bafra'da en iyi durumda.
Evet, gerçekten de öyle ve bir gerçeği daha tekrar etmiş olduk. Fırın, yani ekmek fırınları ya da pastanecilik, pastacılık denince akla Rize geliyor.
Evet.
Gerçekten de Rize insanı unlu mamuller konusunda son derece başarılı ve bir o kadar da güzel düşüyor ellerinden diyoruz.
Başarılı.
Evet, bir çırpıda burada kaç misafirinizi ağırlayabiliyorsunuz? Çünkü nişanlar, düğünler, toplantılar da yapıldığına göre oldukça ciddi bir kapasiteye sahipsinizdir.
Evet. Evet. Ee, her kata, e, teras katımız e, yaklaşık olarak e, doksan kişiyi rahatlıkla alabiliyoruz. Ama bu bazen yüz yirmiyi de bulabiliyor. Mesela nişanlarda tam sayı veremedikleri zaman yüz yirmi kişiyi falan o civarlarda ağırlıyoruz. O, İkinci katımızda altmış kişi civarında bir e, ağırlamamız var. Birinci katımız zaten e, servis e, alanı. Sadece servis yapılıyor orada.
Evet.
Bu şekilde.
Harika diyoruz. Oldukça ciddi bir kapasite.
Evet.
Tabii bu kapasiteye e, hizmet verebilmek için de bir o kadar deneyimli ve bol kadro gerekiyor.
Deneyimli elemanlarımız.
Kaç kişilik bir ekip var?
Evet. Şu anda e, yedi kişi servis elemanlarımız var. İşte e, birinci katta e, tezgahtar olarak e, üç kişi var. E, ama e, öbür şubelerimizden de tabii ki böyle büyük organizasyonlarda takviye yaparak e, devam ettiriyoruz.
Evet. Hangi saatler arasında hizmetlerinize devam ediyorsunuz?
Sabah e, altı buçuk e, açılıyor burası. Gece e, on iki buçuk organizasyonlarda tabii izin e, alınarak bire kadar e, devam ediyoruz.
Evet. İşin içerisinde bir de imalat var yanılmıyorsam.
İmalathane bizim, evet, kendi imalat.
Evet, biraz da imalathaneden bahsedelim. Orada kaç kişi emek veriyor ve hangi saatler arasında çalışıyor? İmalathanemizde ne tür makinelerimiz var? İşte hamur yoğurma makinemiz mi? Nelerimiz nelerimiz var? Biraz da ondan bahsedelim istiyorum.
İmalathanemiz yirmi dört saat devam ediyor. Çünkü vardiyeli vardiyeli devam ediyor. Geceleyin sütlü ekmek çeşitleri ve poğaça çeşitleri yapılıyor. Gündüz yaş pasta, biz her şeyi günlük ve taze olsun dikkat ettiğimiz için her şey böyle zamanında, işte yaş pastası o gün o saatte çıksın, keki o saatte yapılsın tarzında çalışıyoruz. yirmi dört saat imalatımız çalışıyor. Poğaçası, işte sütlü ekmeği, yaş pastası, kurabiye çeşitleri. Mesela özel tatlılarımız var. Bunun için özel ustalarımız var. Mesela meyveli tatlılar yapıyoruz. Tabii organik yaş pasta yapabiliyoruz. Ballı pastalar yapıyoruz ki bizim Rizeli olduğumuz için oradan da bal üretimimiz var. Organik dünyanın en iyi balını burada kullanıyoruz. Sabah kahvaltıda veriyoruz. Bu şekilde güzel bir sunum, güzel bir sunum yapıyoruz e, vatandaşlarımıza.
Devam ediyoruz diyorsunuz. Harika, harika. Peki imajın e, kendisine ait anlattığınız birçok tatlımız var, işte şunumuz var, bunumuz var dediniz ama özellikle de imajda yenilebilecek en önemli sizin özeliniz nedir? Onu soruyoruz. Ve bir de Laz böreğimiz var mı?
Laz böreğimiz e, var ama onun e, haftanın belirli günlerinde e, yapıyoruz. Çünkü e, Karadeniz olsaydı her gün giderdi. Burada bir iki senedir böyle alıştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, Laz böreği yapıyoruz. E, çok da güzel e, yapabiliyoruz. E, tutuldu. E, Ramazan'da özellikle yetiştirmekte de sıkıntı yaşadık. Özellikle Ramazan tatlısı olduğu için biraz hafif oluyor.
Evet.
E, ondan sonra yaş pasta olarak e, organik yaş pasta ve en iyi çikolatalar e, kullanmaya çalışıyoruz. Yaş pastada çok iddialıyız. E, sütlü tatlılarımızda iddialıyız. E, başka e, börek çeşitlerimiz, e, her çeşit e, böreklerimiz mevcut. Mesela e, hepsi özel, e, çok kaliteli yapmaya çalışıyoruz.
Yani hepsi bize özel diyorsunuz. Evet.
Evet. E, tiramisu da özellikle iddialıyız tabii ki. Tiramisu bizim burada çok e, iyi tutulan bir e, pasta.
Evet, gerçekten de bunlar ayrıcalıklar diyoruz biz ve aynı zamanda organik ürünlere bu kadar değer verdiğiniz için kahvaltı olayı da burada son derece güzel ve organik olarak geçiyordur diyoruz.
E, kahvaltı olayında şuna dikkat ediyorum. E, özellikle Trabzon yaylalarından e, peynir getirtmeye çalışıyorum ki zaten e, o muhlaması ve kuymağı bu bölgenin peynirinden oluyor. Oradan tereyağını, işte e, bütün peynir çeşitlerimizi oradan temin ediyoruz. Yumurtaya e, çok dikkat ediyoruz. Köy yumurtası böyle kıpkırmızı olacak şekilde e, sunum yapıyoruz. Organik e, işte yaylalardan, köylerden, domateslerimiz burada e, yüksek e, kesimlerden, e, bahçelerden. Kendim e, domates yetiştiriyorum, böğürtlen yetiştiriyorum. Kendi bahçem var mesela. E, herhangi bir gübre olaya girmeden. Çünkü ben kendim de pasta yapıp e, yediğim için herkes de benim yediğim pastayı yesin istiyorum. Dikkat ediyoruz bu tür şeylere.
Harika, gerçekten de son derece güzel bir hizmet diyoruz ve vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Samsun Bafra'dan seslendik sizlere İmaj Unlu Mamuller ve Bistro Kafe'den. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.